Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle market oyunu şükürler olsun çekiyoruz. Çünkü kaç yıldır videomuzu bıraktık ve bu yüzden özür dileriz. Bu yüzden market oyunumuzu daha yeni bulabildik.
Evet.
Çekiyoruz. Şimdi şöyle bir oyun. Burada gördüğünüz gibi kartlarımız var. Ben listeleri kapattım çünkü biz listeleri görmememiz lazım. Ee, ve burada bizim sepetlerimiz var. Ve li- listelere bakacağız. Ona kadar sayacağız. Listeleri kapatacağız.
Şimdi diyelim ki listede, benim listemde burada gördüğünüz gibi diyelim ki diş macunu var. Ama diş macunu benim listemde olmasına rağmen Melisa yanlış hatırlamış. Kendi sepetine atmış. Doğru mu?
Evet, öyle olabilirse ona vermem lazım.
Böyle olabilirse bu, bu benim puanım sayılır.
Evet.
Tamam. Bence de öyle olmalı. Şimdi biz nasıl yapacağız?
Seçerken.
on saniye buna bakacağız listeye.
Evet.
Sonra on saniyede buradan toplamaya mı? Toplamda yirmi saniyemiz var.
Evet. Evet.
Tamamdır. Şimdi sen karıştırdın. Öyle mi?
Evet. Ben böyle dizdim.
Ee, listemiz burada arkadaşlar. Bütün burası bizim market listemiz ama hepsi yok. Şimdi listede olanları biz buradan seçeceğiz. Ben bunu seçmek istiyorum. Şöyle aldım kendime.
Tamam.
Sen hangisini istiyorsun?
Ben de bunu seçeyim.
Tamam. Şu, o zaman bu seçmediklerimi şöyle köşeye koyayım hayatım.
Evet.
Şimdi on saniye buna bakacağız. Doğru mu? Listemize bakacağız.
Evet. Ona kadar saracağız yani.
Tamam. Sonra da on saniye oraya toplayacağız.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi şöyle yapalım. Ben bir listeyi arkadaşlara göstereyim, kendi listemi.
Ben de onlara göstereyim.
Şimdi sen göster. Tamam. Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Saydım için aklımda hiçbir şey kalmadı. Bir. Hadi başlayalım.
Benim eh işte.
Tamam, başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne? Kitap nerede?
Bırak. Bırak, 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 bırak. Evet. Ya vallahi benim işim zor oldu. Ben şimdi hem saydım hem aklımda tutmaya çalıştım. Arkadaşlara gösterdim. Ne yaptık? Şuna bak, toplamda dört tane şey yaptık. Evet, Melisa açsın bakalım.
Aa, benim listemde su yokmuş.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Evet, şimdi arkadaşlar Melisa'nın listesini, ay Melisa'nın listesi durmak istemiyor.
Ben yanlış bir tane almışım.
Şöyle Melisa'nın listesini şöyle gösteriyorum arkadaşlar yakinen. Melisa'nın listesi burada. Bakalım Melisa neler toplamış, neleri almış, neleri fazla almış, neleri eksik almış. Bakacağız.
Şimdi sıradan gidiyorum. Çilek var. Çilek bir puan, tamam. Patlıcanımız var. Evet efendim. Ton balığımız var. Doğru. Sütümüz var.
Onu bunun yerine aldım.
Evet. Sütümüz yok. Portakal suyumuz var. Doğru. Ekmeğimiz var. Doğru. Aferin Melisa, bayağı da toplamışsın. Kitabımız var. Doğru.
Bir süt ve limon eksik arkadaşlar.
Evet. Sütü almış. Limonu pardon.
Sütü almadım.
Sütü almamış. Limonu almamış.
Süt yerine su almışım, limonu da almamışım.
Tamam. Ee, yani kaç puan? Sütü saymıyorum. Zaten dışarıda şu an süt. bir, iki, üç, dört, beş, altı puanım var. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şöyle benim listemi tekrar şöyle yakından gösteriyorum. Bu da benim alışveriş listem. Bakalım ben kaçını doğru yapabilmişim. Bu da topladıklarım, sepetim. Şimdi havuç var.
Elma var.
Elma var.
Tavuk var.
Tavuğumuz var.
Çorabımız var.
Çorabımız var. Dörtte dört ama <laughs> geri kalanlar yok.
Yine de ben kazandım arkadaşlar.
Eksik. Evet. Yani bir tane fazladan yanlış almana rağmen sen iki, dört, altı puanla beni bu tur yenmiş oluyorsun.
<laughs>
Yupi yupi yay. Hadi bakalım. Şimdi bunları bunları geri koyuyoruz.
Listeleri değiştiriyoruz.
Şöyle karışık. Şimdi bu listeleri yaptık.
Evet.
Yapmadıklarımızdan seçelim. Sonra tekrar bir karıştıralım.
Evet.
Al bakalım hangisini istersin?
Bunu istiyorum.
Tamam ama bakmıyorsun, bakmıyorsun. Bunu istiyorum diyor. Bakıyor. beş saniye gördün yani oradan. Hadi Melisa iyisin. Kameraya göster bakalım arkadaşlara alışveriş sepetini, listeni.
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bu da benim alışveriş listem. Görüyorsunuz. Ben daha görmedim. Oradan görüyorsanız bana tüyo veriyor. Ne var? Elma mı var? Armut mu var? Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Aç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk, dokuz buçuk, dokuz yetmiş beş, dokuz yetmiş beş, on.
Portak. Mısır kabuğu nerede? Mısır kabuğu. Dokuz buçuk. Dokuz buçuk. Dokuz buçuk.
on. Yani kendime de Melisa'ya da bayağı bir zaman verdim. Ama sanırım ama sanırım bana yaradı gibi.
Sen şunu umarım yanlış almışsın.
Bir aç bakalım sen. Evet, Melisa listesinde portakal var.
bir de bir. Kapri biberler var arkadaşlar. ikide iki.
Mısır gevreği var.
Mısır gevreği var listesinde Melisa'nın. üçte üç. Suyumuz var Melisa'nın listesinde doğru. dörtte dört.
Dörtte dört.
Ama geri kalan yumurtayı, duş jelini, oyuncağı ve pizzayı unutmuş ki sen pizzayı nasıl unutursun ki?
Pizzayı unuttuk.
Pizza hiç Melisa unutmaz yani. Şu an ben şaşırdım. Şimdi benim listem arkadaşlar. Ah, muzu unutmuşuz. Muz yok. Almamışım. Domates almamış. Ben, ben ne almışım ya? Onu almamışım. Sosis. Sosis almışım. Gözümden kaçmadı. Yoğurt almışım. Yoğurdum da tamam. Kuru fasulye. Evet ya. Kuru fasulyeyi almayı unuttuk. Makarna almışım. Listemde başka ne var? Çamaşır deterjanı. Doğrudur. Almışım. Ve de oyun var.
Almış.
Almışım. Ee, efendim hayır bir dakika. Şimdi bir şey söyleyeceğim ya. Ben iki tane fazladan almışım.
Evet.
Bunları ben niye almışım benim listemde olmadığı halde? İşte bunlar aslında bence ceza uygulanmalı.
Nasıl yani?
Ya ben belki bu senin listende de olabilirdi. Ben bunu fazladan almışım. Anladın mı? Sende de mesela demin vardı bir tane suyun vardı fazladan aldın galiba. Onu bile düşsek gene sen kazanırdın da. Şimdi ben ton balıkta tuzu benim listemde olmamasına rağmen almışım.
Evet.
Yani fazla. Burada bir açgözlülük olmuş. Biraz şey olmuş. Bence bu iki puanı benden silmemiz lazım. Doğrularımdan. Bence öyle.
Hı.
Aynı şeyse ama senin için de geçerli. Tamam mı?
Su için mi?
Hayır. Ya tamam, suyu da silersek gene sen kazanıyordun. Sonuçta senin altı vardı. Benim dört vardı. altıdan bir çıkardık. beş kalırdı. Gene sen kazanırdın.
Şu an senin üç tane var.
üç tane var. Senin kaç tane vardı?
Dört tane var.
Kendi kendime oyunu kaybettim şu an arkadaşlar.
Bir de kendin düşündün.
Keşke böyle bir şey demeseydim. Evet, keşke <laughs> keşke böyle bir şey yapmasaydım. Bu yer benimdi. Evet, şu an Melisa bu durumda iki sıfır beni yeniyor.
Bir şey söyleyeceğim. Burada neden R var? Portakal olması lazım.
Tamam, portakal yazıyor aşkım.
El yazısı mı?
Evet.
Hı.
Gelelim gelelim. Hadi. İki tur daha yapalım Melisa. Biraz belki kazanma şansım artar. Şöyle karıştırıyorum. Artık hangisi gelirse. Evet arkadaşlar.
Çok merak ediyorum arkadaşlar.
<clears throat> Şöyle karıştırdım. Seç bakalım. Melisa ikide iki. Hop gidiyor. Hadi bak bu da düştü, bana geldi. Şunu alıyorum. Şöyle arkadaşlara göstereyim. Dur, doğru mu gösteriyorum ama? Yamuk olmasın. Göstereyim arkadaşlara. Listem bu benim arkadaşlar.
Benim de bu arkadaşlar.
Evet, o da Melisa'nın listesi.
Şuradan da göstereyim.
Şimdi açmıyoruz. Kapıyoruz.
Açmıyorum.
Evet.
Bir, iki, üç.
iki, üç. bir, iki, üç. Aa, deminki aynısı gelmiş. dört, beş.
Benim de.
Gerçekten mi? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi başla. bir, iki, üç, dört, beş.
Ton balığı, ton balığı.
Al şuralarda varsa. altı, yedi. Bak beni de unutturdunuz. sekiz, dokuz, on. on bitti. on bitti. on bitti. Donutum vardı. Donatım vardı benim orada. Donut.
<laughs> Benim de ekmeğim ve kitaplarım vardı ve limonum vardı.
Ya.
Bunları hatırlıyorum ama saniye bitti.
Aç bakalım kaç tane. Çilek bir. Koy masaya. Patlıcan iki. Ton balığı üç. Aferin gitmişsin. Süt dört. Portakal suyu beş.
Ama saniye bitti o zaman da. Yoksa ben hepsini alacaktım.
Evet. Aferin. Şimdi beş tane toplamış Melisa. Birkaç tane eksiği var. Bana bakalım. Elma bir. Havuç iki. Tavuk üç. Aa, peynir unuttum. Tuz dört. Ee, çorap beş. Tuvalet kağıdı altı. Yaşasın. Yoğurt. Atmışım kafadan yoğurt. Eksi bir. Ceza. Yani a,
Senden bir tane almamız gerek.
evet altı tane vardı. Bir tane alacağız, ceza puanını sildim.
Beş.
beş. Senin kaç?
Beş beş.
Aa, berabere. Bu oyun berabere oldu arkadaşlar. Kazanan yok. O zaman bir tur daha atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tur daha atacağız. Artık dördüncü tur olacak. Bakalım. Şu an iki sıfır Melisa önde. Bir tane beraberliğimiz var. Karıştırıyorum. Ve Melisa seçtiriyorum.
Yani sen bir puan aldın beraberliğimiz için.
Yok, sen de aldın, ben de aldım. İkimiz de beş beş olunca kazanan yok. Berabere. Önceden de iki puan senindi. iki sıfır şu an babanı yeniyorsun.
Şimdi ben şunu
Aldım. Ben de bunu aldım. Şöyle bir arkadaşlara göstereyim. Listem bu benim arkadaşlar.
benim de şöyle arkadaşlar.
Evet şimdi. Hazır mısın? üç deyince.
Evet.
bir. Bakalım hangi liste geldi bana. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapat. Allah, her şeyi unuttum ya.
Portakal, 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 portakal.
Her şeyi bir anda unuttum.
Portakal ben de
Aa, listemi unuttum.
Ben de Nasıl geride?
Gerçekten unuttum sen.
Sen sayıyor musun acaba?
Hayır, unuttum. Saymayı da unuttum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Yok ya. Ha neydi ya?
on. Ben bayağı doldurdum sepetimi ama doğru yanlış hiç bilmiyorum. <laughs> Nasıl olacak bakalım. Melisa bayağı yanlış almış olabilir.
Biber mi?
Aa, ne? Ha biber mi? on oldu ya aşkım. Tane topluyorsun. <laughs> Ha biber diyor. Başka var mı unuttuğunu almak istediğiniz marketten?
<laughs>
<laughs> Ya saydık on bitti, tamam, aç bakalım listeni. Evet, portakal koy yere. Şöyle koy arkadaşlarım görsün. Portakal tamam. Biberi, kapri biberi unutmuşsun.
Onu da aa, biber
Pizza, pizzayı bu sefer unutmamışsın. Yumurtanı almışsın. Evet, suyunu almışsın.
suyumu aldım.
Mısır gevreğini almışsın.
Mısır gevreğimi aldım.
Ve oyuncak ördeğini almışsın.
Ördeğimi aldım.
iki, dört, altı. Altına var. Birkaç tane de unuttuğum var. İşte benim liste kafa karıştığı için benim liste çok karmaşık. Çok ceza yiyebilirim. Önüme geleni topladığım gibi bir şey oldu. Açıyorum.
Aslında doğru gibi de.
Muz. Muz var. Domates yok.
Domates yok.
Sosis var.
Var.
Yoğurt var.
Var.
Almışım. Kuru fasulye gene unutmuşum ya.
Tuz
Ondan sonra makarna var.
var.
Çamaşır deterjanı efendim var.
Var.
Oyuncak var.
Yine
O iki, dört, altı tane. Ben de altı. Dur, ne yapıyorsun? Ha, evet ama bir dakika. Arkadaşlar da söyleyelim. Şimdi ben fazladan tuz ve donat aldığım için
tuz ve donat aldığı için iki tane ondan puan aldık. Çünkü iki tane var.
evet altı toplamıştım. ikiyi çıkardık. dört kaldı. Bu durumda benim dört puanım var. Melisa'nın iki, dört, altı puanı var.
Altı.
Tebrik ediyorum Melisa'cığım.
Eğer doğru alsaydım beraber olurduk yine.
Aa, doğru. Doğru söylüyorsun. Gene beraber olurduk. Bu oyunda Melisa iyi. Melisa'nın hafızası kuvvetli maşallah. Aşkım benim. Tebrik ediyorum. Güzel.
Teşekkürler.
Güzeldi. Güzel bir oyun.
Evet, bence de güzel bu oyun.
Hafızayı güçlendirecek bir oyun. Eğleniyoruz. Eğlenceli. Beğendim. Daha önce de zaten birkaç defa oynamıştık.
Evet.
Beğendiğimiz için arkadaşlarla da paylaşmak istedik.
Çok güzel çünkü.
Evet. Arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıca kanalımıza like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Evet, e, desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Yeni bir videoda.
Oyun tiyoları da atmanızı istiyoruz. Eğer istiyorsanız tabii bir şeyler.
Ha evet, öyle çekmemizi istediğiniz videolar olursa lütfen yorum kısmına yazın. Melisa ile değerlendiririz.
Güzel bir oyunlar bulun ama.
Yapabileceklerimizi yaparız.
Adamı hasta etmesinler yani.
Ee, biraz çalıştırın, düşünün. Güzel oyunlar bulun. Bizi durduk yere. <laughs> Değil mi? Zamanımızı harcatmayın. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.